Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi burada farklı portallar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu videoyu tamı tamına yüz bin beğeni yazın. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Alttaki kırmızı butona basmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun daha serisi gelecek. Bunun en güzel videoları gelecek. Arkadaşlar sizi tutmayayım, hemen videolarımıza, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada netherite zırhlarımız var. Hemen alalım. Şuradan altın elma birkaç tane alalım. Neyse üç tane yeter. Neyse şu zırhlara gelelim arkadaşlar. Ve portallarımıza gidelim. Arkadaşlar merak ettiyseniz ben de merak ediyorum. Eğer merak ettiyseniz yorumlara yazın. Ben merak ettim de. Yorumlara yazın. Yorumlarınızı okurum arkadaşlar. Ben tamam neyse arkadaşlar. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Aşağı indim. Neyse. Arkadaşlar şu toprakları kıralım. Aşağısı derinlik. Şimdi fark ettim. O yüzden kırmaya başladım. Neyse arkadaşlar şunları kıralım. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim ha. Bu çim blokları size biraz tuhaf gelebilir değil mi? Tuhaf geliyor biraz. Değişik biraz. Değil mi arkadaşlar? Biraz değişik geliyor değil mi size? Normal Minecraft toprak bloğuna benzemiyor çim bloğuna. Çünkü farklı da bu buranın ya, o yüzden galiba. Arkadaşlar benim şu bulutu atlamam lazım, hemen atlamam lazım, hemen hemen. Canım gitti arkadaşlar. Canım doldurayım. Arkadaşlar benim şuradan yukarı çıkmam lazım hemen. Hemen yukarı çıkayım. Şuradan çıkayım. Hemen çıkayım arkadaşlar. Arkadaşlar az kaldı. Evet. Geldik. Hayır. Arkadaşlar ben oraya varıp arkadaşlar atlayamadım oraya. Neyse arkadaşlar en baştan gideyim oraya. Neyse arkadaşlar sorun değil. Bir şey olmaz. Hatalı kalabilir yani. Ne, neyse arkadaşlar biz gidelim yine oraya. Biraz zormuş orası. Neyse. Heh, indim aşağı. Benim şu bulut bulut gibi yere atlamam lazım. Atladım. En baştan bu blokları kırmak zorunda kalacağım. Bu biraz zor kırılıyor arkadaşlar. Bu birazcık daha zor kırılıyor. Normal çim bloğundan. Birazcık zor kırılıyor. Neyse benim yukarı varmam lazım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben çıkayım buradan hemen. Hemen şunları kıralım arkadaşlar. Hemen.
Hayır ya, bloklar düştü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Bir şey olmaz. Benim hemen şöyle lazım. Heh, geldim. Arkadaşlar şuradan odun kırayım, lazım olur. Arkadaşlar ne güzel, sizce ne güzel değil mi ya? Çok güzel bence burası. Bu portalları yapana da eline, ellerine sağlık. Çok güzel yapmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bunu hemen şeye dönüştüreyim oduna. yirmi dört tane blok kaldım. Benim hemen şuraya vur-, varmam lazım arkadaşlar. Oraya nasıl varacağım bilemiyorum. Ama benim oraya varmam lazım. Şöyle blok koyalım. Şöyle. Aynen. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar dikkatli olun. Orada mob da var. Piglinler de her yerde. Neyse şöyle koymayayım. İşte koyayım. Ay pardon, ağzımdan kaçtı. Arkadaşlar bu videoya yüz bin beğeni gelsin. Şöyle hemen atlayayım. Heh, atladım arkadaşlar. Evet. Evet. İşte bu. Oy arkadaşlar çok kötü vuruyor. Benim hemen bu zombi canavarıyla ka-, kapışmam lazım. Bunun ismi e, e, neymiş lan bu İngilizce. Ben İngilizce bilmem arkadaşlar. İsmi neyse yorumlara yazın. Türkçesi neyse bilmem. Neyse ben bununla savaşayım. Öldü arkadaşlar. Bakalım ödüllerinde ne var? Burada sandık var. Arkadaşlar elmas. En sevdiğim işte bu be. Neyse şunları toplayalım arkadaşlar. Toplayalım arkadaşlar, toplayalım. Şunları da kazmayı al. Şunları al. Şunları al. Büyü masasına ihtiyacım yok aslında. Ama yine de alayım. Lazım olur. Oğut, ölümsüzlük totemi. Alalım. Hepsini al. Ne varsa al. Hepsini al al al. Neyse. Kapatalım. Biz geri gidelim. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Arkadaşlar durun şöyle çıkalım. Şöyle nasıl çıkacağım? Aa, buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıktım, hemen gidelim. Aa arkadaşlar burada şey var. Piglin var. Keşke vurmasaydım ya. Aa ateş atıyor. Normal piglinler atmaz arkadaşlar. Bunun kılıcı ateş. Ateş şeyi var bunda. Arkadaşlar buraya elma düşmüştü ya. Neyse arkadaşlar boş ver. Biz geri gidelim. Arkadaşlar biz buraya nasıl gideceğiz? Burayı nasıl atlayacağız? O var. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle böyle blok gideyim. Buradan da yani atlarız. Evet arkadaşlar atladık. Şuradan hemen kıralım blok. Hemen kıralım iki blok. Şuradan şunu alalım. Aa düştü.
Tamamdır. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Arkadaşlar bakın ödüllerimize, bir sürü ödüllerimiz var. Neyse şu şeyi atalım. Şunları atalım tabii ki de. Bunlar lazım değil. Bunlar eskildi artık. Yeni yeni eşyalarımızı alalım sandığımızda. Yenili arkadaşlar onlar eskildi yani. Onlar artık giyemeyiz. Hasarlanmış yani. Yenileri var yani. Neyse hemen kılıcımızı alalım ve hemen gidelim. Arkadaşlar siz merak ediyorsanız yorumlara yazın. Ben de çok merak ettim. Neler çıkacak neler çıkmayacak. Ben çok merak ettim. Ayrıcasıyla. Hemen gidelim hemen. Aa, burası, burası biraz değişik. Biraz değişik. Neyse. Arkadaşlar şu ejderhayla galiba savaşacağız. Bu arkadaşlar bu iskelet ejderha. Tamam neyse arkadaşlar bununla savaşalım. Arkadaşlar çok kötü vuruyor. Ateş atıyor. Arkadaşlar ateş atıyor. Arke, ate, ateş atıyor. Canım gitti, canım canım. Arkadaşlar ben bu ejderhayla savaşıyorum. Bana kutu yenilmez. Arkadaşlar canım gidiyor. Benim ölmemem lazım arkadaşlar buna. Buna savaşacağım. Arkadaşlar yazın Baran Kut alan, alırsa. Yazın da Baran Kut alır diye. Ama tabii siz inanmazsınız. Alamam. Ama bak göreceksiniz arkadaşlar. Ama o iskelet ejderhaymış. Neyse ben buna savaşayım. Canı az kaldı. Arkadaşlar çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Bu ejderhayla savaşmam lazım. Canı az kaldı, bitmek üzere. Arkadaşlar canım çok kötü gidiyor. Acayip gidiyor. Benim hemen canımı yenilemem lazım. Az kaldı canım. Canım çok kötü gidiyor. Az kaldı canım gidiyor. Arkadaşlar canım çok kötü gidiyor. Gebereceksin. Arkadaşlar çok kötü vurdu. Zırhımı kırdı. Çok kötü vurdu diye zırhım kırıldı. Arkadaşlar canım çok kötü gidiyor. Arkadaşlar bir şeyim de kırıldı. Arkadaşlar canım gidiyor.
Çok kötü vuruyor arkadaşlar, çok kötü. Arkadaşlar çok kötü canım gidiyor. Bu ejderhayı yenmem lazım. Gel buraya. Ay canım çok kötü gidiyor. Arkadaşlar bir şeyim daha kırıldı. Arkadaşlar çok kötü vuruyor. Hayır, nasıl öldüm arkadaşlar ben buna? Arkadaşlar ben bundan yeni savaşmaya gideceğim. Ya burası... Hayır. Arkadaşlar siz gördünüz değil mi? Benim canım çok azdı. Çok işte az değildi ya. Çok canım. Gördünüz siz de canım fulldü. Benim, ben nasıl öldüm ona? Ama ben ondan yine savaşacağım arkadaşlar. Sava savaşacağım ben bununla. Canı çok azdı zaten. Geldim arkadaşlar. Geldim. Nerede o? Canı az, canı az zaten arkadaşlar bunun. Beni öldürmeyecek, öldürmeyecekler. Arkadaşlar canım. Arkadaşlar bu elde bu boss'u yenmem çok zor. Neyse arkadaşlar. Diğer, diğer portala geçelim. Bu boss'u yenemedim. İlk başta yenmiştim ama. Neyse arkadaşlar. Şunları atalım. Arkadaşlar video çekmeden önce almıştım. Bu, bu portala girmiştim ilk olarak. Ama neyse. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben yanlışlıkla şu portala gittim yanlışlıkla. Neyse. Hemen şunları alalım. Neyse şunları giyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu altın zırhları atalım ya. Hiçbir şey yaramıyor. Şunlar hasar almış. Neyse arkadaşlar şu portala gidelim. Bekle şeyimi giydim. Evet. İkinci portaldaki ejderhayı yenemedim arkadaşlar. Ama olsun, canım sağ olsun. Can sağ olsun. Olsun arkadaşlar. Alt tarafı oyun zaten. Nereye geleceğiz acaba? Ama bu sefer bunları yenerim. Tamam, bunlar çok güçsüz. Bunlar hiçbir şey yapamaz. Neyse. Benim netherite kazmam vardı. Şunları kazıyalım. Ödüllerimiz, ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar ben buraya hiç gelmedim ha. Burayı hiç fark etmedim ha. Siz fark ettiniz mi? Neyse şu ödüllerimizi toplayalım. Bunlar kırılmıyor. Bunlar gerçekçi taş. Bu kömürler, kömür, kömür ne yapayım ben ya? Benim elmasa ihtiyacım var aslında. Niye envanterimi alamıyorum? Heh. Demirlere hiç ihtiyacım yok. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Gidelim. Burada hiçbir şey çıkmadı.
Arkadaşlar buna yüz bin beğeni gelsin. Neyse arkadaşlar, son olan portala gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar bunda ne çıkacak? Siz merak ettiyseniz, merak ettiyseniz yorumlara yazın. Ben çok merak ettim. Sandı, evet sandığımızdan malzemelerimizi alalım arkadaşlar. Ve portalımıza gidelim. Hemen benim kafalım nerede? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Bakalım nereye geldik. Arkadaşlar benim hemen buradan bunları yenmem lazım. Hemen şu kumları kazalım arkadaşlar. Oraya gitmem lazım benim. Acilen gitmem lazım da. Bayağı kuma ihtiyacım var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya yüz bin beğeni gelsin. Bunun daha ders şeyli videolarını çekeceğim. Havalı videolarını çekeceğim bu, bu. Söz veriyorum arkadaşlar. Şimdi benim bunlarla savaşmam lazım. Aa, şey düştü. Neydi bu, bunun ismi? Unuttum. Çöl zombisi. Yani çöl zombisi düştü. Arkadaşlar inanın ki bunu kim yapıyor ben bilmiyorum. Düş aşağı düş. Düş. Öldü zaten. Arkadaşlar. Aşağı düşüyordu beni az kaldı. Arkadaşlar az kaldı aşağı düşüyordum. Hemen. Hemen çıkmam lazım. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bunları yenmem lazım. Bunlar beni yenemez. Hemen canlarım. Arkadaşlar benim o bosslarla savaşmam lazım. Bekleyin arkadaşlar. Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bir dakika arkadaşlar, bu ejderhanın sesi. Canım. Arkadaşlar çok kötü vuruyorlar. Benim bu boss'u yenmem lazım.
Arkadaşlar çok kötü vuruyor. Hayır hayır. Arkadaşlar hepsi vuruyor. Hemen hemen lazım hemen. Hemen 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 savaşmam lazım arkadaşlar. Az canım kaldı. Hemen savaşmam lazım arkadaşlar. Çok kötü vuruyor. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar boss'u yendim. Galiba yok, yenmemişim. Daha ölmedi bu. Hemen yenmem lazım arkadaşlar. Canım çok az arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yenerim. Hemen hemen hemen. Biraz zor yenmesi arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar boss'u yenmem lazım. Hemen az kaldı canım. Hadi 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 hadi. Ölmek üzere arkadaşlar. Bana kutu kimse yenemez. Ama arkadaşlar o ejderha hileydi. Yani. Size yorumlara yazın. O ejderha hileydi. Evet, ölmek üzere arkadaşlar. Ölmek üzere. Aa, çok kötü vuruyorlar. Arkadaşlar iskeletler vurmasa ben bunu yenerim. Evet hadi az kaldı canı. Arkadaşlar canı çok az kaldı. Bitmek üzere canı. Hadi. Bir parça canı kaldı. Evet evet öleceksin. Arkadaşlar çok kötü vuruyor. Evet evet evet. Hadi. Arkadaşlar canı çok az kaldı canı. Ve arkadaşlar yendim zombiyi. Şu iskeletlerle savaşayım. Hep spawn şeyin önünde oluyor.
Hepsi spawn şeylerine doğru. Neyse şunları kırayım. Çok kötü vuruyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şunları öldüreyim. Öldüreyim şunları da videoyu bitireyim. Ne arkadaşlar? Arkadaşlar ben bunları öldürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün iskeletler öldü gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu şeyden şey çıktı. Öldür çıktı. Ama envanterime yer, yer olmadığı için şunları atalım. Bütün iskeletler öldü. Ama dışarıda da var birazcık galiba. Bütün spawn şeylerini kırdım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar geri dönelim. Sonra videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar geri dönelim. Arkadaşlar geri dönülmüyor. Bekleyin, dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Daha tarz daha harika, daha maceralı video gelmesini istiyorsanız bu sefer gelecek söz. Arkadaşlar buna yüz bin beğeni yazsın. Bunun daha güzel videolarını çekeceğim. Arkadaşlar bu videoların daha havalısını yapmak istiyorsanız beğeneceksiniz arkadaşlar. yüz bin beğeni yazsın. Bir de kanaldaki kırmızı butona basın. Bir de beğenin arkadaşlar. Bildirimleri açın. Arkadaşlar bunun daha güzel videoları gelecek. Arkadaşlar neyse sizi tutmuyorum. Hoşça kalın. Bay bay.